Selamünaleyküm efendim. Bangladeş'in Dhaka başkentine 100 kilometre uzaklıktaki Tangal'in Tacipur köyündeyiz. Burada Selma Çelik ve Emir Kilal Çelik adına bir su kuyusu yapmış bulunmaktayız. Şu an birazdan da göstereceğimiz hemen bu su kuyumuzun arkasında bir camimiz mevcut. İnşallah bu köydeki Müslüman kardeşlerimiz hem bu kuyunun tulumbasından evlerindeki yemeklerine ve bulaşıklarına, çamaşırlarına vesaire kullanmak üzere bu suyu kullanmış olacaklar. Hem de 5 vakit namazlarını yine arkamızda görmüş olduğunuz 12 musluklu su kuyusundan açmış olacaklar. Hazreti Allah yapmış olduğunuz bu mali ibadeti dergâh hizmetinde ahseni kabulüyle makbul eylesin inşallah. Su kuyularımızın ehemmiyetine binaen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Sa'd bin Ubade radıyallahu anh kendilerine geldiklerinde annem vefat etti ya Resulallah, bir hayır hasanatta bulunmak istiyorum. Ne yapabilirim diye sorduğunda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su kuyusu aç ya Sa'd buyurmuşlardır. Biz bu bölgelerde insanların temiz suya olan ihtiyaçlarını karşılarken aynı zamanda bir sünnetin de ifasını yapmış oluyoruz. Hazreti Allah yapmış olduğunuz ibadetleri kabul eylesin. Şimdi açılış duamızı yapacağız. Akabinden de ilk abdestlerimizi ve ilk su ihtiyaçlarımızı gidermiş olacağız. Amin.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente maulana fansurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Salatan tuncina biha min cemil ahval ve afat ve taqdi lana biha cemil hacat ve tutahhiruna biha cemi'as seyyiat ve terfa'una biha indaka ala derecat ve tuballighuna biha aqsal gayat min cemil hayrat fil hayati ve ba'del mamat. İnneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. সবাই একবার ফাতিহা পড়ি।
Evet, ilk suyumuzu çıkartıyoruz.
উজু করেন, উজু করেন।
Buyurun.
আচ্ছা, তোমরা উজু করো। একটু সাইড দাও, সাইড দাও, দেখতে দাও, পানি দেখতে দাও।
Haydi. Haydi. Oyna, oyna, oyna. Hadi ıslatalım, gel ıslatalım, gel.
থাকো, থাকো।
Gel, gel. Gel, gel. Şükürler olsun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.